Nasıl?
Watch out!
Canı 2 değildir biliyor musun?
Abi burada görünüyor. Çabuk bak.
Oğlum söylesene var koşun geleyim.
Attım işaret burada dedim.
Eyvallah abi.
Ne bileyim. Hepsi bize gelecek. Sağ tepeyi getirmeyin.
Abi çıktılar sağdan abi.
İşaret.
Sisin içinde Can abi. Uy güzel abi.
Bu arabayı bilerek ben çekiyorum. Tamam mı? Bu taraftan oynayan olursa diye.
Tamam abi.
Onlar birbirine girdi.
Bak solda biri yatıyor.
Murat dikkat et.
Baygınları var Cihan abi.
Tamam tamam sıkıntı yok, oynuyoruz oynayın.
Ben araçla kullandım abi ya.
Sokmayın abi işte içeri. Bitti bu kadar. Alan bizde 3 kişi.
Arkada markada bir kişi falan yok değil mi hiç?
Vallahi bilmiyorum. Hayırlısı nasip. Gelecekler yani. Arabaları sprey atarsınız. Acımayın ha bu arada.
Nereye sıkıyorsunuz?
Yine vurdu bana abi AVM.
Bir body vurdum. Alana düşmese bari. Uuu güzel vurdu. Alana gitti o da.
Alan öldü.
Alabilir miyim abi?
Win.
Hepsi öldü.
Elinize sağlık. Hepsi alana gitti zaten.
<laughs> Hepsi öldü.
332.
Yok ya orada sıçtılar yani. Hiç şansları yoktu.
Aynen abi aynen.
Adamları bildiğin var ya şeye safe zone'a gömdük ha.
Aynen aynen.
Döküldüler orada. Çok iyi konum aldık ama ha, çok güzeldi.
<laughs> Çıkamadılar. Çok güzel rotasyon attık abi ya
Evet.
Hani 10, 17 puan verdi.
orada. Alan dışı kitler falan. Hayırlı olsun abi.
Numara.
Teşekkür ederim.
Allah bereket versin numara.
<laughs> Elinize sağlık. Güzel maç, güzel maç.
Eyvallah abi size.
Temiz maç. Araba araba araba. Ne derim abi? Allah Allah.
Aynen. Son maçı böyle kapatmamız çok güzel oldu abi bu arada.
100. Aynen 112. Yarın sıralamamız kaç olur sence?
Şu an kaç?
Yarın 2.50 abi.
Bence ilk 50'de oluruz yarın.
Aynen.
Aynen.
Şu an kaç abi sıralama?
Aynen.
Akşama doğru olursun.
Şu an 112.
12. Yarın ilk aynen ilk 50'ye. Bir bakayım puana.
Yani ilk 50 olmasa bile ilk 60'lara gelirim akşama kadar. Akşam da yayında ilk 50'ye.
5332.
Çok hızlı ilerliyoruz ha. Değil mi?
Allah bozmasın abi aynen.
Amin amin abicim amin.
2.
Çok güzeldi.